Arces D T M kanalından herkese merhaba. Bugün Arçelik K on iki doksan üç Gurme Slow Cooker pişirici modelini inceleyeceğiz. Ürünü incelemeye başlamadan önce bu ürün hakkında güncel fiyat, stok ve ödeme seçeneklerini öğrenmek isterseniz eğer, videonun sonunda yer alan satın alma bağlantısına tıklayarak kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak eğer, öncelikle altı litre geniş iç hacime sahip olan seramik hazneye değinmemiz gerekir. Pişirmek istediğiniz yemeğin ısısını kaybetmeden eşit bir şekilde temasını sağlayan bu seramik hazne oldukça sağlıklı bir sunum sağlamaktadır. Ayrıca bu model yavaş pişirme ve sıcak tutma özelliği sayesinde de pişirilen yemeğin besin değerleri kaybolmadan iyi bir pişirme sağlamaktadır. Modelin kompakt şık bir tasarıma sahip cam kapağı ise pişirilen yemeğin ısısını kontrol etmede önemli bir yere sahip olmaktadır. Değineceğimiz bir diğer konu ise modelin iki yüz yirmi watt güç üreten motoru sayesinde de güçlü bir pişirme performansı da sergilemektedir. Ergonomik tutma saplarıyla da kullanım esnasında bir takım zorluklar çıkarmadan hizmet sağlayabilmektedir. Bir diğer önemli konu ise iki kademeli sıcaklık ayarı sayesinde yemeğinize uygun olarak ideal bir pişirme sağlayabilmektedir. Ayrıca zaman ayarlama özelliği sayesinde de yemeğin başında beklemeden otomatik olarak pişirme işlemini düzenli bir şekilde yapabilmektedir.
Açıklama kısmından web sayfamıza tıklayarak diğer ürünleri de inceleyebilirsiniz. Uygun fiyatlarımız ve güvenli alışveriş imkanlarımızla daha iyi bir memnuniyet sağlamanın yanında herhangi bir destek ve sorun hakkında da bize ulaşabilirsiniz. Ürünlerin inceleme videoları için yorumlarda belirtmeyi, bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.